Sayın seyirciler, İstanbul'da metrobüs alım ihalesine ilişkin Büyükşehir Belediye Başkanı Topbaş hakkında açılan davanın ilk duruşması yapıldı. Topbaş iş yoğunluğunu gerekçe göstererek duruşmaya katılmadı.
Metrobüs ihalesine ilişkin davanın görülmesine başlandı. C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis üyeleri Hakkı Sağlam ve Bülent Soylu'nun şikayeti üzerine metrobüs alımında yolsuzluk yapıldığı iddialarına ilişkin Başkan Kadir Topbaş hakkındaki davanın ilk duruşması görüldü. İstanbul otuz birinci Sulh Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın ilk duruşmasına Kadir Topbaş katılmazken şikayetçiler Sağlam ve Soylu'nun yanı sıra C H P İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı da duruşmadaydı. Topbaş'ın avukatı Abdurrahman Kayapınar ise müvekkilinin iş yoğunluğu nedeniyle duruşmaya katılmadığını söyledi. Mahkeme duruşmayı üç Ekim tarihine ertelerken C H P İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı adliye önünde bir açıklama yaptı.
Biz şunu istiyoruz. Oraya harcanmış olan yüz elli milyon lirayı tekrar istiyoruz. Sayın Kadir Topbaş'ın bu parayı, bizim vergilerimizden oluşan bu parayı Hollanda'ya transfer ettiğini ve bunun yerine yerli üretim bir arabayı, yerli üretim bir otobüsü tercih etmeden sadece e, motor kapasitesi yeterli olmayan bu otobüsü neden tercih ettiğini soruyoruz.
Salıcı, Topbaş'ı üç Ekim'deki duruşmayı hatırlatmak için belediye önünde davul ve zurna çalacaklarını da söyledi.
Ben böyle.